Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu arkamdaki gördüğünüz yumurtalardan en sonundakine kadar iyice para kastım arkadaşlar. Bakın burada basit petler var. Bak bunlar basit. Sonra bunlar basit. Bakın benim ay param bayağı bir çok. Bunlar basit bak. Oo! Bir bana trade attı, kabul edelim. Arkadaşlar bütün şu petleri verelim. Aa, değmiyor kardeş. Arkadaşlar şimdi şu geçen şuna baktık. Ve sıra danananan. Arkadaşlar bunda arkadaşlar. Sıradaki petimiz bunda arkadaşlar. Bu, bu, bu. Bu. Arkadaşlar sıradaki petimiz bu petten de alabiliriz arkadaşlar. Alalım. Spike geldi. Neyse arkadaşlar boş boşuna pet doldurmayalım. Spike zaten bende var. Kaç tane Spike var? bir, iki, üç. Başka? üç tane Spike var arkadaşlar. üç tane Spike bile yeter arkadaşlar. Zaten dört tane pet koyabiliyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da Adopt Me videoları gelecek. Abi çok uzun ya. yüz saat sürüyor buradan buraya. Ta oyuna gir, ilk girdiğimden ta aya, sonra ta buralara geçiyorsun. Bayağı zor arkadaşlar. Buna da bayağı bir para veriyor arkadaşlar. Şöyle takipçim oyunda arkadaşlar. Nisan'da. Arkadaşlar geçen yarışmayı kazanmıştı. Nisan. Ve ona tabii ki de tam dört bin Robux sattım. Eğer siz de o yarışmaya katılsaydınız arkadaşlar, acaba siz kazanır mıydınız? Arkadaşlar şunu satın alalım mı? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.